Mi amor, que tú me puedes sacar la visa en México, ya, porque aquí es más complicado y no tengo dinero para sacar la visa. Yo te puedo mandar mi número de serie del pasaporte.
Mi chocolate, dinero es no problema.
Yo sé, mi amor, pero yo sí tengo problemas con el dinero aquí.
No tengo dinero, no hay problema. Yo quiero mi chocolate.
Llévame contigo.
Conmigo. Onun ötmesine dikkate almayın. O orada bir sensör sorunu var. Onu sonra yapacağız. West Palm Beach'teyiz. Suyumuz bittiği için marinaya girdik. Girdik derken ben ve şizofren kişiliğim tamamen yalnızım. Marina dock'ında da iki tane Haitili göçmen vardı. Hiç yardımcı olmuyorlar. Tam bir yani insanla maymun arasındaki kayıp halkalar yani o kadar orangutan. Yani cumartesi o kadar çok trafik var ki. Yani bir sürü de polis var etrafta yani. <laughs> Şurada bir yani yarım mil yol gideceğiz. O kadar yani bütün mevzu. Yemin ediyorum hiç yani 4 milden yukarı çıktırmıyorlar. Biz biraz yavaşlayalım.
Şu kanaldan içeri, ya kanalda gitmemiz gerekiyor son noktaya kadar. Kenarlar zaten sığ, çok sığ değil aslında, 6 fit falan bizi kurtarır. Ama kanal tabii 10-15 fit falan. Orada Riviera Polis Departmanı'nın şeyi, önümde de Coast Guard, biraz önce Coast Guard bana çarpıyordu. Ben özür diledim dedim. Burası da ne işte ya. Şimdi acilen bizim bu tekneye su yapıcı makine almamız lazım. Tekne benim değil arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Birisinin arkamdan gibi geliyor. Ha, ayna vaziyeti göreyim şöyle. Evet. Yani önümde de bir katamaran geliyor hayvan gibi. Yani gidelim demir atalım. Cumartesi pazar hayatta yani Amerika'da bir bok yapılmaz ya. Acayip derecede potansiyel sorun var yani. Şurada bir kadın polis var. Çok cool görünüyor ya bak ön tarafta. Bak burası 31 fit. Koca koca gemiler. Şurası okyanusa açılıyor. Koca koca o gemiler geldiği için burası çok derin. Bundan sonrası 15 fit. Kanaldan çıkınca da 6 fit. <laughs> Evet, videonun burasında açıklama yapmak zorundayım. Şimdi kafa karıştı. Bir ara Florida'daydık, sonra Küba'ya geldik, sonra Meksika'ya gittik mi gitmedik mi falan diye. Bu videonun o bölümü, biraz önceki bölümler Florida ile ilgili, West Palm Beach ile ilgili bölümler eski videodan kalanlar. Orada, o zamanlar bir katamaran onarmıştık, hazırlamıştık. O katamaran Bahama üzerinden Dominik Cumhuriyeti'ne geldi. Şimdi biz neredeyiz? Dominik Cumhuriyeti'ndeyiz. Yani şimdi o katamaranın hazırlanması videolarını da koydum ki hani Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç görüntümüz olsun. Orada işte sahil güvenliği falan görün diye, nasıl bir şeye benziyor falan diye, şerif merif hani sıkıntıyor mu işi falan.
Ondan sonra ben Küba'ya geldim Nur abiyle. Biraz Küba'da takıldıktan sonra Nur abi geri döndü. Ben işte Rıfat abi geldi. Onunla beraber Meksika'ya geldik biz. Hani Küba'nın görüntüleri de zaten bir önceki videoda var. İşte marina falan bakalım dedik hem Küba'dan. Çünkü artık İslam Muharesi çok pahalı. Orayı kaldıramıyoruz. Oradan çıkmamız lazım bizim. Meksika'ya gittik. Yani Meksika görüntüleri de <laughs> orada mevcut.
Realizará una revisión de cabina. Verifique su asiento y la bolsa del respaldo. Cualquier objeto que no desee, páselo a la tripulación. Solicitamos su apoyo ubicando la revista.
Şimdi Meksika'ya gittiğimde bu arkadaş, yani katamaranı olan arkadaş bana mesaj attı. Dedi bu katamaranı Kolombiya'ya götürelim beraber. Ne kadar dedi götürürsün? Yani dedim şu kadar. Dedi bir aylık bir süreliğine seni dedi kiralasak ne kadar olur? Şu kadar olur falan. Tamam dedik. Tamam, bir anlaştık. Ve atladım ben Dominik Cumhuriyeti'ne geldim. Dominik Cumhuriyeti koca bir ülke, ada ülkesi. Yarısı Haiti, yarısı Dominik Cumhuriyeti. Dominic Republic yani. Survivor'ın falan olduğu yer var ya işte bilmiyorum. O güneyinde oluyor galiba. Biz kuzeyindeyiz. Neredeyiz? Luperon diye bir yerde. Dominik Cumhuriyeti'nin başkenti önemli 2-3 tane kenti var. Birisi Santo Domingo, birisi Punta Cana, Puerto Plata falan öyle öyle şey. Bu Puerto Plata denilen yer kuzeyde, bu Luperon denilen yer de kuzeyde. Şimdi öyle bir yer ki dağların arasında böyle bir körfez, pek rüzgar almıyor. Kuzeye doğru açık ama kıvrımlı, derinlik de uygun. Dolayısıyla burada bir sürü tekne var. Hepsi gelmiş burada kalıyor yani. Gelenler de geri gitmiyor. Genelde şey gibi, Guatemala gibi, fil mezarları gibi yani gelen emniyetli, huzurlu yeri bulunca pek de gidesi gelmiyor insanların. Biraz da güzel bir yer aslında, benim de hoşuma gitti. Peki konuya gelelim. Ne yapacaksın? Götürecek misin Kolombiya'ya tekneyi? O tekneyi yok, götürmeyeceğim. Bugün biraz şey yaptık, tartıştık çocukla. Yani bana söylediğinde ben geldikten hemen bir gün sonra alışveriş yapıp tekneyi test edip ondan sonra çıkacaktık. Bugün üçüncü gün. Tekne hala darmaduman. Benim yatağımı bile hazırlamamış. Teknede yiyecek hiçbir şey yok falan. Hala her tarafta elektrik tesisatı bilmem ne falan.
Ya diyor işte insanlar yavaş çalışıyor burada falan filan diyor. Zaten geçen hafta bitmesi gerekiyordu. Dedim tamam bekleriz. Yani bekleriz derken de yani benim de zamanım para yani sonuçta bana para vermesi gerekiyor. Yani böyle bir kıyak çekemeyiz. Yani ben şimdi <laughs> böyle bir hobim yok yani birisinin teknesinin bitmesini beklemek gibi bir fantezim yok. Sonuçta bir de teknede ufak bir önemli bir sorun, ufak değil aslında önemli bir sorun. Böyle sancak tarafındaki motorda bir sail drive'da bir bipleme sesi var. Videoda, baştaki videoda da gördüğünüz o sesi. O ses sail drive'ın içerisinde katmanların arasında su olduğunu gösteren bir ses. Benim hoşuma gitmedi bu. Ben o zaman içindeki suyu boşaltmıştım bunun. O sesi kestim. Ama buna dedim ki bak burada önemli bir sorun var. Bunu dedim eğer Dominik Cumhuriyeti'ne gittiğinde bunu dedim kaldır. Bu sorunu çöz. Ya dedim çözemezsen beni çağır. Ben bu sorunu çözerim. Ama öpücükle de çalışmam yani paramı isterim diye. Şimdi bu arkadaş tekneyi hiç kaldırmamış. Bir de teknenin altında başka bir sorun daha vardı. Bu vana kapanmıyordu falan. Tabii o ses devam ediyor. Bip sorunu. Bir de teknenin altında 8 tane lityum batarya var kocaman. Yani teknenin arkası bir de çamaşır makinesi var. Dryer'lı falan böyle kurutmalı. Yani teknenin arkası aşırı derecede ağır katamaranın ve sancak tarafındaki sail drive'dan habire su alma sesi geliyor yani. Yani sensörü geliyor. Yani sensörü devre dışı bıraksan tamam o ses kesilecek ama yani biz de ya Kolombiya'ya gideceğiz <laughs> yani şey değil yani buradan yani bir günlük falan yol değil yani buradan bir çıkacağız belki 10 gün sürecek yani bilmiyoruz. Bir de böyle yani ortalık biraz nasıl diyeyim yani böyle yola çıkılmaz. Yani yola çıkmadan önce hava raporuna uzaktan bir bakarsın. Teknede kumanyayı tamamlarsın. Tekne temiz olur. Her taraf böyle neta olur. Hiçbir şey devrilecek pozisyonda kalmaz. Bir de tekneyi getirecek adamın ne bileyim yatağını yaparsın en azından. Bu adam nerede kalacak? Ne yiyecek, ne içecek? Sabahleyin kalkıyoruz, haydi kafeteryaya geliyoruz, yürüyoruz burada bir kahve içmek içeyim falan filan. Neyse böyle bir şey oldu yani dedim ben dedim tekne güvenli değil ben gitmiyorum dedim. Gerçekten de tekne güvenli değil. Bir de yani pazarlığımızda bazı şeyler değişti birden buraya gelince falan ödeme sisteminde. O yüzden vazgeçtim ben bu işten. Şimdi ne yapacağız? Ne oldu ama bir şey olmadı. Öğrenmiş olduk bir şeyleri. Luperon'u da keşfetmiş olduk. Luperon güzel bir yer. Gelir miyiz teknemizde? Geliriz vallahi. Fena olmaz yani. Şu anda <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Bu akşamlık bir yer buldum. Ama yarın herhalde bir uçakla Miami'ye falan giderim. Oradan da herhalde işte Maris'e giderim ya da Miami'ye gider arabayı alırım, karadan dönerim falan bilmiyorum. Yani bir sürü opsiyonumuz var. Durumumuz bu. Instagram'a da işte Kolombiya'ya gideceğiz falan filan dedim ama Instagram'ın nazarı değdi herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Evet, yani Lupero'nun görüntüleriyle bitirelim bu videoyu. En azından günceli yakalamış olduk. Yani biraz hızlı hareket ediyoruz. Video yapmak da biraz çok vakit alıyor. Kusura bakmayın, hep aynı hikayeyi dinliyorsunuz benden ama gerçekten de öyle. Evet efendim, gündemi böylece yakalamış olduk. Bugün 2 Haziran 2025. Yarın ne yapacağımızı bilmiyoruz açıkçası. Yarın olsun, yarın düşüneceğiz. Bu akşam içecek romumuz var. Şu anda yeterli bizim için bu bilgi. Görüntülerle selamlar, saygılar, görüşürüz. Çav çav.
Wrapped in wool and wet, by frost and wire to catch the spring. If you caught her by the hand or by the wrist or by the wing, you could tell her I'm your daughter and you both got all you need. Snow is coming down. Snow is coming down. Snow is coming down. Never sits just right.
Okay,
In walls of white, we're all so quiet.
It wasn't what we thought, it wasn't what we meant. The tracks were
Can I touch? I just want to feel it. Oh, it's soft. I love it.
When I clean it, when I don't clean it, it's not so soft.
No, I have long hair too.
He just likes to keep touching.
Why?
I think I love. My hair is a little long sometimes. Oh, curly hair and soft. What is on this side? Oh, yeah.
It's not white.
No.
¿Qué pasa? Qué buenos colores. Qué buenos colores. Yo no tengo. ¿Tú? Es este buen, buenos colores. Joven.
Okay.
Muy bonita piel. Sí. Yo no. Yo no.
Not as hot?
Oh, you mean the
Just the curiosity, why that the pictures only Paul McCartney is the positive, the others are negative?
Yeah.
Because the others are dead or only one person alive?
I don't know.
Good question. Good question.
You have to ask Yana. Those were hers in college. She's had them since college.
When the Paul McCartney is dead, is it going to be negative? Şimdi bu Luparan olayı güzel. Burada yelkencilerin takıldığı birkaç yer var. Şu arkamda gördüğünüz yer onlardan birisi. Size şöyle göstereyim. Şöyle bir cadde. Şuradan şöyle iniyorsunuz. Şurada ileride dingilerin park edildiği yer. Orada Port Kaptan falan var. Liman başkanlığı. Çok güzel. Her şey elimizin altında. Ellerinin altında. Burada da böyle bir kafeterya, margarita falan içiyorsunuz. Geliyorlar, şey yapıyorlar. Poker oynuyorlar. Çaktırmadan çekeyim. Bu da bizim adamımız. Bir şekilde bu alkol konusuna dur dememiz gerekiyor. Çünkü bokunu çıkarıyoruz. Yani margarita çok tehlikeli bir şey. Bir tane içeceğim kalkacağım dediğinizde işler bir taneyle bitmiyor yani. Ondan sonra şu dördüncüyü içiyoruz şu anda. Yani sapıttık iyice bak. Evet. Altıncı margaritayı içtikten sonra <laughs> şimdi kafalar güzel agayla. O Japonca konuşuyor, ben de Türkçe konuşuyorum. Birbirimize küfür ediyoruz amına koyayım.
英語通じないから、これか らこいつと日本語でコミュニケーション取るんだ。
Sen kaç dil biliyorsun diye. Ay sikeceğim trakanı amına koyayım ya. Ya.